Aslan ve yükselen aslan burçları, 2025 yılı sizler için iyileşme ve toparlanma yılı olacak. Hem maddi hem de manevi anlamda daha iyi hissetmeye başladığınız bir döngüye giriyorsunuz. Özellikle yıl içerisindeki transitler size hayatınızla ilgili aradığınız ve beklediğiniz mucizeleri ve fırsatları sunmaya başlayacak. Aslında sizler 2020 yılından beri ardı ardına zorlu transitler almıştınız ve çok zor yollardan geçtiniz ve hayat sizi farklı farklı pek çok alanda test etti, sınadı, büyümenizi ve olgunlaşmanızı istemişti. Bu yüzden geçirdiğiniz döngüler sizi epey yordu ve yıprattı, hem maddi hem de manevi olarak. Şimdi sizler 2023 yılından beri Satürn balık transitini 8. evinizden alıyorsunuz ve 8. evde maddi manevi yaraları sarma döngüleri çalışacaktır. Ama 2025 yılında Satürn balığın son döngüsünde olduğumuz için aslında sizler 2025 yılı içerisinde son 2 yıldır hangi alanda daha çok çabaladıysanız, ki bu pek çok aslan için aslında finansal konular, maddi güvenlik, maddi anlamda güvende hissetme duygusu, başarılı hissetme duygusu ile ilgili alanlarda gibi görünüyor. İlişkilerde ise duygusal yaraları sarmak, hayal kırıklıkları, beklentileri bulamama hissini toparlamaya başlamakla ilgili alanda bir transit alıyorsunuz. Bu yüzden sizler bu yıl işte artık maddi olarak, özellikle başta maddi olarak, sonrasında ise duygusal anlamda ilişkilere dair güven duygunuz, beklentilerinizi bulma halinizle ilgili bir toparlanma süreci geçireceksiniz. Aslında biraz yıla periyodik olarak bakacak olursak yılın başında, yılın ilk 2 ayı içerisinde 2025 Ocak ve Şubat aylarında 12. evinizde ilerleyen bir Mars retrosu var. Buradan anlıyoruz ki aslında yıla çok da harika hislerle pek de başlamayacağız gibi görünüyor ve bazı olumsuzluklar, elinizde olmayan durumlar, hayatın sizi beklettiği konularla ilgili bir iç huzursuzluk hissedebilirsiniz. Ama yılın geri kalanı hiç öyle ilerlemeyecek sizler için. Bu yüzden Mart ayını biraz daha beklemekte fayda var. Büyük riskli kararlara ayın ilk 2 ay içerisinde, yani Ocak ve Şubat içerisinde girmemenizi çok tavsiye ederim. Tam tersi, hatta daha da dikkatli olun. Her anlamda kendinizi korumak için, hem duygusal olarak hem de maddi olarak korumak için ilk 2 ayda daha çok dikkat etmelisiniz ve risklere girmemelisiniz. Ama Mart'tan itibaren işte başka konular ve kapılar açılmaya başlıyor size. Çünkü artık Mart ayından itibaren güneş ve ay tutulmaları sizin için para aksında olmaya başlayacak ve o uzun zamandır çabaladığınız ya da beklediğiniz parasal trafikte rahatlamak, alternatif yolların bulunması, belki yeni kazanç kapıları yaratmak, belki de zaten esas kazanç kapınızı bulmakla ilgili sürecinizde hareketlilik görmeye başlayacaksınız. Opsiyonlar ve imkanlar olacak ve siz bu imkanlar arasından bir seçim yapacaksınız aslında. Bu yüzden eğer iş arıyorsanız, iş değiştirmek istiyorsanız ya da ben işimi büyütmek istiyorum, kazanç kapılarımı artırmak istiyorum, işimi çeşitlendirmek istiyorum ve daha fazla kazanç elde etmek istiyorum diyorsanız eğer, işte Mart ayından itibaren süreç sizi desteklemeye başlayacak. Bu döngü içerisinde aslında bazı aslan burçları için alternatif meslekler, sektörler de söz konusu olabilir. Sadece burada kazanç bazlı düşünmemek lazım. Kaynak, hedef burada kazanç olsa da sizler için Bu kazanç nereden gelebilir, nasıl gelebilirin yollarını da biraz arayacak gibi görünüyorsunuz bu döngüler içerisinde. Bu yüzden muhtemel olarak Mart ayından itibaren ki 6 aylık süreç içerisinde bazı aslanlar yeni bir sektöre girecek, yeni bir işe başlayacaklar ya da şirket değiştirecekler. Bazı aslanlarsa bir kola daha dahil olacaklar. Yaptıkları işe devam ederken alternatif olarak başka bir noktada daha aktif olarak çalışmaya başlayacaklar ya da başka bir kazanç kapısı daha onlara açılacak. Aslında bu döngülerin hepsine baktığımızda Satürn 8. evinizde ilerlediği için ve Kuzey Ay düğümü aksı da orada aslında. Şunu da anlıyoruz ki insanlar bu noktada size faydalı olabilirler. İnsanlarla işbirliği yapmak, doğru işbirlikleri içinde olmak, belki yardımları kabul etmek. Çünkü balık aksında mutlaka bir yardımlaşma vardır. Sizler için aslında normalde sizler bireysel ilerlemeyi her zaman tercih edersiniz ve kendi kararlarınızı almak istersiniz ama bu yıl 2025'te biraz bunu azaltmakta, insanlara kulak vermekte, insanlarla işbirliği yapmakta ya da işinin ehli insanlara danışmakta, ilerlerken kendi işinizde, işinin ehli insanlarla çalışmakta faydalar var gibi görünüyor. Bu yüzden aslında çok da o hırslarımızla bireyselleşme noktasına gitmemeliyiz ve insanlara da biraz kulak asmalıyız gibi görünüyor. Ya da belki de kendi sektörünüzdeki rakiplerinize bakabilir ve buralardan da çıkarımlar yapabilirsiniz. Kendinize yeni yollar üretebilirsiniz gibi görünüyor. İnsanlardan da gelecek fayda ve yardımlar var yani aslında sizler için sevgili aslanlar. Zaten bunun haricinde de ilişkiler alanına da baktığımızda sizler için 7. evde ilerleyen artık bir Pluto transiti var. Biliyorsunuz ki artık uzun yıllar boyunca 7. evinizde Pluto ilerliyor olacak. Bu ilerleyiş ve geçiş de aslında zaten sizler için ilişkilerde çok uzun soluklu değişimlerin geldiğini gösteriyor. Artık ilişki döngülerinizdeki deneyimleriniz değişecek. İlişki tarzınız, ilişki kurma şekliniz, ilişkilerdeki beklentileriniz, kriterleriniz, her şey biraz biraz değişmeye başlayacak. Bunun etkilerini belki zaten geçtiğimiz aylardan itibaren hissetmeye başlamışsınızdır. Ama özellikle bu yıl içerisinde Satürn'ün de Koç'a geçişiyle birlikte o Pluto Kova'nın etkilerini çok daha yoğun ve bariz bir şekilde hissedeceksiniz ki sadece bu da değil. Uranüs de İkizler Burcu'na geçiyor ve Pluto ile orada birbirlerine çok harekete geçiren enerjilerde çalışacaklar. Bu yüzden aslında sizler için diyebiliriz ki hem çevreniz değişiyor, hem tanıştığınız insanların profilleri değişiyor, hem siz başka bir dünyaya giriyorsunuz artık. Bu yüzden hayatınızda çok daha farklı, marjinal, kendi işinde, mesleğinde çok fazla güç sahibi ya da karakterinde belki çok daha güçlü ve baskın profillerle bir araya gelebilir ya da böyle insanlarla ilişkiler kurabilirsiniz. İnsanlardan da göreceğiniz maddi yardımlar, maddi destekler olduğu gibi duygusal anlamda da destekler mevcut. Bu yüzden bunu alabileceğiniz, bunu bulabileceğiniz insanlarla olmak sizi daha çok besleyebilir. Çünkü zaten sizin son özellikle birkaç yıldır yaşadığınız sıkıntı ilişkilerde o beklediklerinizin Birçoğunu bulamıyor hissi olmak. Yani o beklediğiniz bazı şeyler bugüne kadarki ilişkilerinizde bir türlü bulamadığınız bir duruma sevk etti sizi. Bu yüzden son yıllarda biraz daha yalnızlaştığınızı hissediyor olabilirsiniz. Ya da denediğiniz ilişkiler biraz daha o beklentilerini tam bulamama hissinden kaynaklı ilerleyemiyor olabilir, geri çekiyor, kendinizi geri tutuyor olabilirsiniz ilişkilerden. Bu yüzden şimdi bu yıl işte bu döngünün sonuna geliyorsunuz. Çünkü Satürn balıktan çıkacak artık 8. evinizden ve 9. evinize geçecek. Zaten sosyal çevrenizle ilgili bir hareketlilik söz konusu Uranüs'ten kaynaklı. Pluto zaten orada 7. evde sizleri bekliyor. Her haliyle kısacası bu yıl sizler için ilişkilerde o son birkaç yılın durgunluk ve durağanlığını geride bırakma zamanı. Çünkü sizler son yıllarda biraz aşk hayatından geri çekilmiş durumdasınız ya da en azından daha sakin bir hal var. Sizin o aradığınız hep heyecanlı, o tutkulu döngüler pek de kalmamıştı. Şimdi buralar tekrar hareketleniyor, canlanıyor gibi görünüyor. Siz zaten aşk insanısınız, tutku insanısınız. O yüzden tam sizin hayatta daha enerjik ve mutlu hissettirecek noktalar aşk ve ilişkilerdir. Bu yüzden de bu noktada da muhtemel olarak birçoğunuz için yeni bir duygu, yeni bir durum söz konusu olacak. Yeter ki burada kendinizi geçmişteki hayal kırıklıklarıyla geleceğe kapatmayın, gelecekteki insanlara kapatmayın ve kendinize duvarlar, sınırlar çizmeyin. 8. evin böyle bir tuzağı da vardır. O yüzden yara almamak için ya da hiç üzülmeyeyim diye hiçbir duruma girmemek, hiçbir şey denememek gibi bir kendini kapatış hali söz konusu olabilir. Buna dikkat etmenize fayda ederim sevgili aslanlar. Bir diğer uyarım da aslında sizler için bu yıl finansal riskler alma konusunda ya da riskli yatırımlara girme konusunda birçok aslanın böyle bir gündemi var ya da olacak gibi görünüyor öncelikle. Şimdi burada çok dikkatli olmaya çalışın. Çünkü balık alanında çok fazla hareket olacak bu yıl. Balık sizin riskli yatırımlar alanınız. Yani aslında sizin riskli yatırımlarınız çok fazla öngörülemezlik, bilinmezlik içeriği olacak bu yıl. Normalde riskli yatırımların doğası budur zaten, evet. Ama bu yılda böyle bir durum ekstra var gibi düşünün. Bu yüzden riske ettiğiniz paralarınız, yatırımlara girdiğiniz konularınızda daha dikkatli olun ve sizi psikolojik olarak sarsabilecek işler, miktarlar, meblağlar gibi konularda daha dikkatli olun, daha çekimser davranın. Özellikle de bu işin içeriği, bu yatırımların içeriği bir insana bağlıysa, bir insanın tavsiyesiyle hareket ediyorsanız, bir kişinin yol göstermesiyle ona güvenerek, tamamen ona itimat ederek hareket ediyorsanız daha da dikkatli olmanız lazım. Çünkü aslında size insanlardan gelecek o maddi manevi yardımlar aksı aynı zamanda bazı başka insanlardan da gelebilecek zarar ve kayıpları da gösterir. Bu yüzden bu ikisi birlikte gelir her zaman. Bu yüzden buna dikkat etmemiz de gerekiyor olacak. Yani bu sene gelen herkese güvenemeyiz ama gelen herkese de sırtımızı da çeviremeyiz. Haliyle her anlamda kime güvenip kime güvenmeyeceğimizi bir test etmekte fayda var gibi görünüyor. Özellikle maddi konularda dediğim gibi risk alırken 2 kere 3 kere düşünün mümkün olduğunca ve orada her zaman bir bilinmezlik olduğunu unutmayın. Bazıları için aslında bu mucizevi kazançları da getirebilme potansiyelinde. O yüzden aslında bu yıl Çok büyük ya da hiç beklemediğiniz kazançlar elde etme şansınız da çok yüksek. Yine de burada bir bilinmezlik olduğu için herkese bu gelecek ve her yılın her günü gelecek gibi düşünemeyiz. Böyle konuşamayız ya da böyle tavsiye veremem sizlere. Bu yüzden temkinli olmakta fayda var. Yani o bir sınırımız olmalı ve o sınırı kaybetmemeliyiz yıl içerisinde mümkünse. Özellikle yılın başında, Haziran'a kadarki kısımda ve Eylül'den sonraki yılın geri kalanında diyebiliriz. Yaz ayları biraz daha rahat sizler için. Zaten yaz ayları aslında sizi çok farklı bir havaya sokacak gibi görünüyor. Muhtemelen birçok aslan için çok farklı ve çok hareketli, çok tatlı da bir yaz ayı olacak sizler için. Hem Haziran hem Temmuz hem de Ağustos ayı. Bu 3 ay sizler için çok farklı enerjilerle geliyor. Çünkü bütün değişen gezegenlerin aynı anda yeni yerlerinde olduğu ay aralığı aslında bu yaz ayları. Çünkü başında ve sonunda yine eski yerlerine dönen gezegenler var ama şimdi bu yaz ayı çok da, çok daha hem farklı hem de her geçiş, yani her yeni geçiş sizi destekleyen bir konumda. Birçok burç için böyle değil aslında. Bu yüzden de yaz aylarını en iyi geçirebilecek burçlardan birinin siz olduğunu düşünüyorum. Ya da yükselen aslansanız sizler de dahilsiniz. Bu haliyle yaz ayları içinde güzel, tatlı, keyifli planlar yapabilirsiniz. Son dakika seyahatleriniz de olur. Aniden karar verdiğiniz seyahatleriniz de olur. Zaten Satürn'ün 9. evinizde ilerliyor olması da çok son dakika seyahatlerinizin olacağını da gösterir. Ayrıca daha önce hiç gitmediğiniz yerlere, ülkelere seyahatler yapacaksınız bu yaz içerisinde özellikle. Bunun dışında da çok uzun süredir yapmak istediğiniz bir seyahat varsa, iş seyahati de olabilir bu. Tamamen keyfi bir seyahat de olabilir. Bunlarla ilgili de daha şanslı olacağınız bir yaz ayı var önünüzde. Bunların dışında son olarak ilişkilerle ilgili alanda da aslında bazı aslanlar için çok hızlı evliliğe gidebilecek ya da evlilik kararının çok hızlı alınabileceği ilişkiler bu yıl gündeme gelebilir. Aniden bir evlilik planı içerisinde ya da evlilik adımları, süreçleri içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Bu bazı aslanlar için geçerli olacaktır. Çünkü Satürn bu yıl Koç burcuna çok fazla ilerlemeyecek. O yüzden daha çok ilk derecelerde kalacağı için özellikle eğer ki aslanın ilk günlerinde doğduysanız, yani Temmuz'un ortalarındaki aslanlardansanız ya da yükseleniniz aslanın ilk derecelerindeyse özellikle sizler için son dakika bir evlilik kararı gündeme gelebilir. Çocuklarla ilgili konu da olabilir. Aslında çocuk konusu ya da hamilelik konusu da burada evlilikle biraz bağlantılı çalışacak da olabilir. Böyle olasılıklar da var. Bunlar tabii ki her aslan için çalışmayacaktır. Bazı aslanlar bunları deneyimleyecektir. Bunun dışında ise yatırımlar ve kazanımlarla ilgili planlamalarınız var aslında. Bu da yine geçmiş yılların konusu, yepyeni bir konu değil. Muhtemelen zaten sizler 2023 ya da 24 yılında kazanımlar, birikimler ya da yüklü satın alımlarla ilgili zaten belli isteklere ya da ihtiyaçlara girmiştiniz. Şimdi bu yıl işte bunların son döngüsündesiniz. Çünkü son 2 yıldır böyle bir isteğiniz olsa da, yani ya bir ev almak gibi ya bir evinizi büyütmek, orayı satıp başka bir şey almak gibi ya da belki ikinci, üçüncü bir evi almak gibi Yüklü bir meblası olan bir planınız ya da isteğiniz var aslında sizlerin ama bugüne kadar o Satürn balık bir türlü tam imkan ve koşul bulamadı. Çünkü ilerleyen sürecinize baktığımızda yengeçten özellikle destek alacağı bir döngü var 2025'te. Bu aslında sizin 2 yıldır düşündüğünüz ya da istediğiniz şeylere ulaşmakla ilgili çok destekleyici bir etkiyi getirecek. Bu yüzden eğer ki kendi bütçenize göre büyük meblağda bir planım var diyorsanız bu plan işte özellikle yılın son çeyreğinde, 2025'in son çeyreğinde çok kolaylıkla ve düşündüğünüzden de daha güzel bir şekilde sonuçlanabilir. Bu da işte tam sürecin sonuna geldiğinizde belki sizin artık olmayacak galiba dediğiniz noktada ya da belki de beklemekten yorulduğunuz noktada bir anda gerçekleşebilir. Bu yüzden yatırımlar, birikimler konuları ile ilgili büyük hedefleriniz varsa büyük satın alımlar konularında yılın son çeyreğini es geçmeyin. Umutlarınız tükenmesin yılın ilk aylarına bakarak. Çünkü dediğim gibi başta yılın başı hiç yılın sonu gibi değil, ilerisi gibi değil. Yılın başındaki etkilere kapılmayalım. 2025 böyle geçecek gibi düşünmeyelim sevgili aslanlar. Umarım güzel bir yıl olur sizler için. Bol şans diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güzel bir 2025 geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.